Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG oynuyoruz. Evet. Oyuna King Kong ve Godzilla güncellemesi gelmiş. Abi yuh diyeceğim. Burada ne varmış? Arkadaşlar burada şeyler gelmiş. McLaren. Aha arkadaşlar kahraman sandığı. Arkadaşlar kahraman sandığı gelmiş. Sizinle birlikte kahraman sandığı açacağız. Şuraya gel ve kahraman sandığı. Arkadaşlar açıyorum. Bak diyorum ve açtım. Ne lan? Kıyafet mi geldi? Ya bu ne? Bu nasıl bir şey oğlum? İşte zaman aşımına uğradı diyor. Ana bu ne lan? Çok kötüymüş lan. Şunu al şunu. Bahçe gözlemcisi seti. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Böyle dondu bir şey oluyor. Aşırı komik bir şey oluyor. Burada uçak var. Burada şeyler falan filan. Evet. Burada işte normal. Neyse arkadaşlar. Oyuna başlıyorum. Yeni harita geldi mi acaba? Onu çok çok merak ettim. Ve başla. Artık başladık oyuna. İnternet çok hızlı olduğu için buradan. Bu arada arkadaşlar bildirimlerin sesini kapatacağım. Bir dakika. Bildirim sesleri gelmesin. Tamam. Bildirimlerin sesini kapattım arkadaşlar. Şimdi daha rahatça oynayabiliriz. Arkadaşlar eğer dediklerimi anlamaz.
أو إزازة.
Sesini kısıyorum arkadaşlar. Çünkü telif falan yiyorum. Bunlar sesini falan kısıyorum. Tamam neyse. Gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar ne ne lan? Böyle bir şey mi benzettim ne? Ben uzaylı mıyım lan? Ne tarafından geliyor? Allah'ım neyse arkadaşlar. Evet. Var. <laughs> Oyun başlayacakmış. Günlük. Arkadaşlar acaba nasıl? Şöyle daha güzel olur. Böyle daha iyi oynuyor. Daha iyi görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bir çizgi mesela.
Şeyler gelmemiz lazım. Harabeler demek. Tamam. Sen buraya gelmesin ya. Bilmiyorum. Falan vardı diye hatırlıyorum ama onun harabeli harabeler demek, her yer harabe olmuş. Umarım buraya kimse inmiyordur. Çünkü buraya soyguna hemen geberebiliriz. Şöyle şöyle gidiyoruz. Evet, başladık oyuna. Ya arkadaşlar bu arada eğer bir silah sesi duyarsanız haritaya bakın, haritada silah sesinin nerede çıktığını görebilirsiniz. Böyle bir tane işaret çıkıyor. Bunun içerisine girelim. Burada herhalde şey vardı. Şöyle daha iyi oynanır arkadaşlar. Çek şuraya, çek çek. Çek çek çek. Tamam. Allah şuraya atla. Allah atlayamadım. Dur atlayacağım oraya, atlayacağım ben. Hadi be atla şuraya. Çıktım. Allah çıktım. Nasıl çıktım sana? Ah tabanca buldum burada. Al mermisini de. Bu ne? Uy OKM bulduk arkadaşlar. Allah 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 kask varmış. Kaskı çıkartak buradan ha. Kaskımıza şey yok. Neyse al bunu şöyle. Enerji seviye 4 silah bunu yapıyorum. Bunu al. Pompalıyı da keskin nişancı için seviyorum. Atarı da görmedim. Neden dur bakalım. Oha. Arkadaşlar şurada bir şey yapalım. Neyse gel de yalnız içinden geçeceğim. AKM seviye açıyor. Yüksek seviye ya da seri. Ayak sesleri geliyor, ben korkmaya başladım. Ben bir şey alayım. Pusuya yatacağım şu an. Aha bak şurada adam var şurada. Şurada adam. Şuradan mermi sesi geliyor bakın. Tam baktığım yerde haritada görebilirsiniz bunu. Ha bu arada arkadaşlar haritada ayak seslerini de duyduğunuz için yerde şeyler falan gözükebiliyor.
Aa, kasıyor. Sesler geliyor, sesler geliyor. Dikkatli olmamız lazım. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız. Yere yatmayacağım. Şöyle geleceğim. Şöyle daha iyi bakabilirim. Buradan da buradan girelim. Geliyor, geliyor, geliyor şimdi. Duyuyorsunuz, ayak sesleri var. Duyuyorsunuzdur umarım. Zaten oyun sesini açacağım ben birazcık. Böylece sesini biraz kısayım. Tamam. Şimdi şuradan bir gizlice bakalım. Burada adam var mı acaba? Ona bakarız. Sonra falan bakarız da burada adam yok işte. Biz de yarım saattir boşuna pusuyormuş. Neyse gidelim şöyle etrafa bakalım iyice. Oh, aha burada adam var. Öldürdük arkadaşlar adamı. Skor vardı, öldürdük adamı. Bak bak bak. Uy, bayağı bir şey varmış. Skoru varmış adamın. Gidelim. Aha bidon. Bidon buldum. Vektör falan var lan. Baksana. Bekleyin arkadaşlar. Biz arkadaşlar bidonunu alalım. İşimize yarar. Yer açılırsa falan açılırsa oynayacağız. Buralarda bir yerlerde araç arayacağım. Bir araba falan varsa alınması güzel olur. Bayağı iyi. Ben şimdi buralarda arabayla milleti ezmek. Benim en sevdiğim şey zaten arabayla milleti ezmek. Ben bir deliyim zaten. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunu alalım. Ece ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar Ece'nin kafasından şeyi sokmuş. Neydi? Mekik çektiğimiz, şınav yaptığımız, üzerine yattığımız şeyi kafasına sokmuş Ece'nin.
İlk dışarısı.
Manyak manyak. Ana. Burada sel olmuş.
Gösterdim mi?
Burada sel olmuş. Gel.
Ama suratımı göstermeyin.
Arkadaşlar Ece'nin suratını göstereyim size. Al. Al bak Ece'nin suratı. <laughs> Manyak kız.
Suratımı görmesinler.
Kız manyak manyak kız manyak.
Şuradan gidiyor. Göremiyorum ki.
Kız bir manyak. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç kasma yok. Kasma olmadığı için birazcık daha iyi izleyebilirsiniz herhalde. Bu sizin için iyi bir şeydir hiç kasmaması. Babamın telefonunda PUBG hiç kasmaz. Yatay saçılımı düşürür diye. Aha, çantada yer yok. Hele bir çanta bulmamız lazım arkadaşlar. Çanta yok mu buralarda bir yerlerde? Çanta lazım. Çanta çanta. Bizim hani fullendi her yerdeki çantaları almışlar. Ben bir tane çanta yok ya. Aha adam geliyor. Tamam öldürdük adamı. Tamam. Şimdi. Tamam güzel. Gel buraya. Lütfen bir tane şey olsun ya. Bir tane çantası yok mu ya? Abi çantası yok adamın Neden kimsenin çantası yok lan? Bebek düşürdüm, mermisini doldurayım arkadaşlar. Benim mermisi azalmış. Evet, yanıma Ülkü geldi arkadaşlar. Ülkü ne yapıyorsun? Evet. Oh, son bir tane daha iyi.
O ben değilim.
Bu taş bayağı bir iyi. Arbalet bulduk anasını. Arbalet çok kötü. Bayağı az hasar verir. İhtiyaç. Bir tane. Arkadaşlar en sonunda bir tane seviye 2 çanta bulduk. Hele şükür ya. Atlamayalım buradan. Çık şuradan. Şuradan çık. Ana çıkılmıyor. Buradan çıkalım mı? Ah. Şuradan şöyle atlayak. Evet, güzel. İyi. Arkadaşlar suya girersem yavaşlarım, o yüzden girmeyeceğim. İşte Roblox oynuyor isteyen var. Arkadaşlar dün Samsun kemik çorbası nasıl yaptım ama, değil mi? Şöyle kaldır abi, boşa gidelim. Kemik çorbası yaptım Sansı. Ülke de gülüyor şimdi kemik çorbası dedim diye. Da buraya bakalım. Burayı da sömürek birazcık. Ve lazer nişangah bulduk. Bunu kime takacağız ki?
Anne neden kalktın?
Buna mı takacağız?
İçin koydum.
Aha. Bak bak, tabancayla lazer taktım. Lazerli tabanca. Ay. Birazcık da bununla adam öldürürüz. Zaten hiç adam öldürmüyoruz bununla. Bununla hiç adam öldürmüyoruz. Ya abi PUBG'nin iyi yanı şu. Otomatik açılıyor kapılar. Çok iyi. Lan. Ne oldu az önce ben de anlamadım. Sargı bezi aldık. Orada seviye bir çanta var. Abi bir dakika bir dakika. PP19 güzel bulduk. Allah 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 Allah. Bu bayağı iyi silah. Bunu bulmamız süper oldu arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Bak 49 kişi kalmış arkadaşlar. 49 kişi. Şu anda tepesine bir çıkalım. Belki burada güzel bir şey buluruz. Hem buradan adamları falan avlarız belki. Bak buraya gelenleri böyle sniper'cı gibi. Bir tane sniper olduğunu düşünsenize, bizde AWP falan. Abi keskin nişancı oluruz resmen. Karşınızda bak bakayım etrafa. Birileri varsa vuralım. Ana! Bizim arkadaşımız geldi lan. Ana dur aşağı in aşağı. Aşağı in kanka aşağı. Dur lan dur, nereye gidiyorsun manyak? Attı valla. Ana. Aman ha. Yere saklanmamız lazım arkadaşlar. Düşman arası gördüm. Düşman arası. Düşman arası. Şuraya saklan. Şuraya gir. Şuraya gir. Gir şuradan gir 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 gir. Uy, burada da yalnız ne varmış be? Burada da bayağı şey var. Bakıyorum şöyle etraf. Aha. Aha.
Buraya adam geldiği anda abi buraya almışlar. Tek kişi zaten Abi şansa bak, tek kişiymiş. Fazla kişi olsa da benim içimden geçerdi. Abi adam. Selamun aleyküm, ben geldim. Adamı ezdim, hiçbir şey olmadı. <laughs> Adama bak, Thanos çıktı adam. Bunlar bot arkadaşlar. Bunlar gebermiyor. Heh, geberdi. Tamam tamam, o gebersin hadi bana ne. Ana. Bak lan, takım arkadaşım geliyor. Takım arkadaşım bana geliyor. Yavaş lan. Ne haber? Geleceksin gel hadi. Nerede lan? Ama gelmiyor adam. Gel. O zaman sen gelmezse ben birazcık canımı doldurayım ha. Böyle mal gibi durma. Ya oğlum bir şey yapmayacaksan bak gideceğim ben vallahi gideceğim. Ya anladık ya, bakma bak bu aracı alıp çalarım. Ben de sana bırakırım. Aha adam var, adam var, adam var. İyile iyile iyile. Aha. Helal be, ne nişancıymışsın be kardeş. Senden de ne güzel nişancı olur. Adam direkt koştu. Helal olsun. Bizi kişilerle mi adam öldürsek lan? Adam var, adam var, adam var. Şuna bak ya, biz şey içerken arkadaşımıza vurmaya çalışıyor. Adam buraya bir sürü adam geliyor lan, niye böyle? Millet buraya toplanıyor oğlum. Kanka ne bok yapacağız burada biz? Var ya biz burada var ya zengin olacağız oğlum, her silahı alacağız. Kanka buradan gidelim. Al şunu, al şunu, al şunu, drop benim, drop benim. Drop benimdir. Selamun aleyküm. Ben yapacağım işe tüküreyim. Kanka kurtar beni. Kurtar beni, kurtar beni.
Allah belanı, arkadaşım da canı çok azmış. Bundan sonra daha el oynayamam zaten. O kadar geldik be. O kadar geldik ah ya. Of arkadaşlar ya, geberdik ya. Neyse en azından 28. olduk. Bayağı iyi. Neyse arkadaşlar ne yapalım. Kaybettik ya. Of of. Ah, level atladım. İyi, en azından level atladık yani. Çok da bir şey yok. Görev tamamladım arkadaşlar. Herhangi bir modda bir maç tamamla. Aha. Arkadaşlar bir seviye aldık. Allah, eğitim görevlerinden de şunu aldık. Böyle aldım buradaki. Burada da bir tane. Arkadaşını iki defa gruba davet etti. Şey aldık. İki tane şey. İyi. Birazcık da şuraya bakalım. Burada bir şey varmış. Verilenler kısmında burada merhaba bilmem ne aldık. Titan saldırısı. Bir maç tamamla bak burada süper 500 düşman öldür al bunu da. Süper abi, envantere bak bakayım. Envantere böyle bir şey gelmiş. 8 olmuş burası. Keşke. Yok, bu malzeme sandığı. Bu klasik sandık. Tamam. Bu ne arkadaş? Hava yardımı bronz diye bir şey. Bu ne ya? Ben bunu çok anlayamadım. Neyse arkadaşlar, bugün de bir tane bölümün sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 10 like'da bir diğer video benim kanalıma şıp diye gelecek arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bay bay.